Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu için, Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyoruz. Tarot açılımımız arkadaşlar on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi Nisan için olacak. Bakalım bu dört gün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Evet, başta bir genel enerjinize bakalım. Genel durumunu. Yüzük, evlilik konuları, sadakatli bağlılık, evliliği korumak gerekir. Yol, sonunu düşünmeden yapılan davranışlar bak. Unutmayın ki bu yapılan davranışlarınızı evliliğinize etkileyebilir. Eğer herhangi bir anlaşmayı etkileyebilir. Onun için sonunuzu bir şey yapacaksınız. Onu sonucu düşünün. Nasıl bu ilişki üzerinde nasıl etki e, bu yaptığınız davranışı nasıl bir etki yaratacak? Karar vermek, seçim yapmak ve uzak mesafeli bir ilişki, bir erkek görünüyor. Üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor ve o kişi evli. Bak arkadaşlar, üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor ve o kişi evli. Ee, yaşadığınız olayları gözlemle. Ders aldığın süreçten geçiyorsun. Kendinizi suçlamayın, karmanızı temizleyin, uyumu amaçlayan şeyleri yapın. Evet, bakalım genel enerjiniz nasıl bu dört gün içinde? Önemli bir olaylar, işleriniz, para durumunuz ve ilişkiniz. Enerji, hmm, ölüm kartı. Şu an bir değişim vaat ediyor sizin için. Enerji ilgili değişimler ve e, nasıl diyeyim, bu herhangi bir sağlık sorunuz varsa arkadaşlar, demek ki bu bir e, bir şey karar vereceksiniz. Bir ameliyatla karar verebilirsiniz. Mesela bir şey, e, mesela dedim ki bir beniniz var. Bu beninize e, bir örnek gösteriyorum bak. Beninizde aldırmak, böyle bir karar verebilirsin. Bir şeyi aldırmak. Mesela bir şey seni bir yerde mutsuz ediyorsa, zarar veriyorsa sağlığına ilgili, bunu e, mutlaka doktor kontrolü altında böyle bir şeyinize aldırmanız gerekebilir. Önemli bir olay para durumu arkadaşlar bak. Para geldiğini gösteriyor. Ya da bu e, bir sonuçlar alacaksın. Bak, emeklerini ve bir konudan bir şey emek verdiyseniz, bir yerde emekleri ektiyseniz bunu sonucu alacağınıza gösteriyor. Ya da para ilgili bir ikramiye, zam, ne bileyim herhangi promosyon olabilir.
Önemli olan bir şey bak, güzel e, sevineceksin, mutlu olacaksın. Hatta bir, bir e, para bu durum olabilir. Belki de bir yere gideceksin, sen para harcayacaksın olabilir. İşlerinize arkadaşlar derviş kart. Bu dört gün içinde işinize biraz fazla odaklamanız gerekir. Önemli bir işiniz var. Ve inan ki bir yerde kolektif içerisinde çalışıyorsan bu kolektif seni dışlayacağı gösteriyor. Ee, bak kolektifle meslektaşlarından anlaşmanız zor olacak. Sanki fikir ayrılığı yaşayacaksınız görüyorum. Ve görüyorum sana karşı böyle bir gruplaşma gibi görünüyor. Ve iş konusuna birler arkadaşlar arayışta görüyorum. Bazı Koç burcu iş konusuna arayıştasınız. Aradığınız şeyler arkadaşlar neyse bilmiyorum, bulacağınıza sizin bir ışık olacağını. Ne demek? İş ilgili mesela mutsuz bir işiniz var. Seni kısıtlayan, seni mutlu etmeyen. Ne demek? Sürekli e, heyecan e, yaratmayan bir iş varsa bu işi belki artık değiştirme zamanı geldi. Bir şey ara diyor. Bak kartlarımız diyor ki aradığın şeyler bulacağınızdan. Para ilgili evet büyüme gelişme var arkadaşlar. Asa ikilisi. İlişkiler arkadaşlar. İlişkiler arkadaşlar burada kupa dörtlüsü. Bekar olanlar için bak burada bir yüzük geliyor. Belki birileri senden evlenmek mi istiyor? Çıkmak bak bir teklifle bulunuyor. Bir kişi sen bekar olanlar için söylüyorum. Bir çıkma teklifi bir yere bu kişi seni davet edebilir. Ama dikkat et, bu kişi evli de olabilir bak. Evliyse bunu hep reddet. Karma içi, karma kartı var. Karma içine girme bak. Karma ne demek? Sonra aynı şeyler yaşayacaksın. Bu kişi sana aynı şeyler yapacak. Bak burada arkadaşlar karma, neden böyle şeyler konuşuyorum? Karma kartı var burada. Onun için bak ve bu reddetme kartı. Bu kişi sana ne sunarsa sun, istersen dağları sana vaat etsin. Ama o kişi evliyse mutlu olmayacaksın. Çünkü bir karma devreye girecek. Aynı, aynı şeyler sana yapacak. Bu kişi demek ki biriyle aldatıyor senden beraber. Ee, ve sakın böyle bir şey kabul etme. Öyle bir durum görünüyor. Bazı ayrıca birileri için özel hayatınıza dair bir küskünlük olabilir. Bir artık bazı ilişkilerde görüyor bir mutsuzluk artık. Mutsuzsunuz arkadaşlar. Bir ilişkin var olabilir. Ve hatta bir uzak mesafeli bir ilişki. Bunlar artık sana bir şey getirmiyor görüyorum artık. Bu şeylerle uğraşmaktan yorulmuşsun artık, ilerlemek de de istemiyorsun bu insanla.
Demek ki bu bir, bu ilişki artık son noktaya gelindi düşün ve bir şey değiştirme zamanı geldi. Ya ayrılacaksın ya bir şey değiştireceksin. Yeni bir yola girme zamanı geldi. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Bakalım Koç burcu Perşembe günü nasıl bir gün bak. Yol ayrımı. Burada da yol ayrımı. Burada bak bir karar vermeniz gerekecek. Seçim yapmanız gerekecek. Ama bu kader çark. Bu kader senin, bu karar ve seçim senin için bir kaderinde dönüm noktası olacak ve bu döngü içerisinde, çünkü kader çarkı her zaman bir döngü bize gösterir, anladınız mı? Bir değişimler gösterir ve diyor ki bir değişim hayatında bir şekilde değişim oluyor. Senin dışı, senin e, etki dışında bazı kararlar, bazı seçimler vermek gerekecek. Çünkü bir yol ayrıma gelmesin. Ve unutma bak kader çarkı, ilahi e, ilahi güç senden beraber yardımı alacaksın. Yeter ki bazı kararlarınızı verin. E, Cuma günü güç kartı. Güç güzel bir gün, güçlü. Bak kendinizi güçlü hissedeceğinize, enerjinizi e, güzel olacağınıza ve güçlü, evet güç kartı biraz çaba, bazı yerlerde çaba harcamanız gerekiyor. Çünkü biraz güç kartı diyor ki bazı bir yerde sorunlar olacak. Bu sorunlara uğraşmanız gerekiyor. Biraz ekstra çaba harcamanız gerekebilir gösteriyor. Ve iletişim çok önemli. Bak buradan kelime gücü arkadaşlar çok önemli. Özellikle cuma günü sorun çıkıyorsa buradan tatlı dille, doğru sözlerle bu sorunu kolayla halledebilirsiniz. Evet, cumartesi günü güzel bir gün. Bak e, buradan hmm, yıldız kart. Bazen güzel, senin için güzel bir olaylar yaşayacaksın. Bir kadınla olabilir, bu kadın sensin olabilir. Heyecan verici, heyecan verici olaylar yaşayacaksın. Senin için umut verici bir olaylar yaşayacağınıza. Pazar günü arkadaşlar bir yılan var. Bir yola gidiyorsun, bir araba var ve ar- arabanın arkasında bir yılan. Bu ne demek? Özellikle bir yola gidiyorsun, bir araçla gidiyorsun. Bu aracı hızlı gitmeyin arkadaşlar. Çünkü bak aracınıza bozulabilir. Böyle, böyle bir enerji var ve kartlarımız sana bir uyarı veriyor. Bazı tehlikeli durum durumlar olabilir. Onun için e, yavaş e, bir aracını kullanıyorsa bu aracınızı iyi, iyi kontrol edin, iyi yönetin.
Yılan kartı var. Ya da bir araç gibi bir şey satın almak istiyorsa burada bir yılan kartı var. Ne demek? Bu araç içerisinde bazı tehlike olabilir. Ee, ne olabilir? Ee, bazı yanlışlar olabilir. Ve yılan bak ihanet olabilir. Bu savaş araba biriyle görüşme, tanışma da olabilir. Bu bir ihanet, yasak bir ilişki. Biraz buradan çıktı. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.